يا ديمة خير وعطاء ويمام نقاء وسخاء.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Eşheru kutubi tefsiri bid dirayeti ey bir ra'yi. Ra'y ile ile yapılan tefsirlerin en meşhurları konusuna geldik. Birincisi Mefatihul Gayb. Mefatihul Gayb, gaybın anahtarları. Muhammed bin Amr bin el-Hüseyin el-Razi'nin eseri altı yüz altı senesinde vefat etmiştir. Tefsirur Razi ismiyle meşhur olmuştur. Envarut Tenzil ve Esrarut Tevil. Bu da Abdullah bin Ömer el-Beydavi'nin eseri. altı yüz seksen beşte vefat etmiştir. Tefsirül Beydavi ismiyle meşhur olmuştur. Lübabut Tevil fi Me'anit Tenzil Tenzil Abdullah bin Muhammed el-Ma'ruf bil Hazin ismiyle meşhur olmuş. Zaten tefsiri de Tefsirül Hazin diye meşhur olmuştur. Medarikut Tenzil ve Hakaikut Tevil Abdullah bin Ahmed'e en-Nesefiyyu. Onun eseri Nesefi'nin sekiz yüz yedi yüz bir senesinde vefat etmiştir. Tefsirün Nesefi ismiyle meşhur olmuş. Garaibul Kur'an ve Regaibul Furkan Nizamüddin Hasan Muhammed en-Nisaburi yedi yüz altmış sekizde vefat etmiştir. Nisaburi tefsiri diye meşhur olmuştur. İrşadul Akl-i Selim Muhammed bin Muhammed bin Mustafa et-Tahaviyyu dokuz yüz elli iki senesinde vefat etmiş. Tefsiri Ebi Suud, Tefsiri Ebi Suud şeklinde meşhur olmuş Osmanlı ulemasından. Ruhul El-Bahrul Muhit Muhammed bin Yusuf e, bin Hayyan el-Endülüsi, Endülüs İspanya'da şu anki yedi yüz kırk beş senesinde vefat etmiş. Tefsiri Ebi Hayyan diye meşhur olmuş. Ruhul Maani Şihabüddin bin e, Şihabüddin Muhammed el-Alusi el-Baghdadi Baghdadi. Bu da bin iki yüz yetmişte vefat etmiş. bin iki yüz yetmiş. Daha evet. Tefsirül Alusi, Alusi tefsiri diye. Es-Siracül Munir, Siracül Munir tefsiri Muhammed Eşşerbini El-Hatib Şafii ulemasındandır. Bu hatta Muğnil Muhtaç isimli kitabı var. Tefsirül Hatib diye meşhur olmuş. Tefsirül Celaleyn, iki Celal'in tefsiri. Celaleddin el-Mahalli, Celaleddin es-Suyuti. İki insan yazmış bunu. Tefsirül Celaleyn, iki Celal'in tefsiri. Çünkü bu Celaleddin el-Mahalli bu tefsiri yazarken arkadaşlar yarısına herhalde bir ayete geliyor. Orada vefat ediyor. Tamamlamaya ömrü yetmiyor. Ardından gelen Celaleddin es-Suyuti onu tamamladığından ötürü Tefsirül Celaleyn denmiş kendisine. Şimdi bunları az çok tanımaya çalışalım inşallah.
Et-Tarifu bi kutubit tefsiri, e, tefsir kitaplarını bir re'yi, re ile yapılan tefsir kitaplarını tanımı açıklanması. Tefsirul Tefsirul Fahri Razi, Fahri Razi'nin tefsiri, Fahrettin Razi'nin. Müellifu hâzâ tefsiri huvel allâmetu eşşeyh, allame şeyhtir. El müellifi e, yazarı Muhammed bin Amr er-Razi el müteveffa senete altı yüz altı Hicri senesinde vefat etmiştir. Ve tefsiru yusemma mefatihel gaybi. Tefsirine mefatihul gayb denilir. Ve kad seleke fi tefsiri, izlemiştir tefsirinde şu metodu: meslekel hükemail ilahiyyin, yani Allah'a inanan hükema, filozofların yolları, yolunu izlemiştir bu müfessir tefsirinde. E, Fesâge böylece açıklamıştır. Edilletu delillerini fi mebahisil ilahiyati, ilahi konuların açıklanmasında delillerini açıklamış. Ve redde ve reddetmiş, reddiye yapmış. Alel mu'tezileti, mu'tezileye karşı, vel firaki dalleti, dalalette olan fırkalara karşı, bil huceci damigati, üstün deliller, vel berahinil katiati, kesin delillerle onlara karşı çıkmış, reddiye yapmış. Ve taarraze ve taarruz etmiştir, müdahale etmiştir. Lişubuhatil lişubuhatil münkirine, münkirlerin ve inkarcıların aynı şey, e, şüphelerine taarruz etmiştir. Bin nakdı yok etmekle ve tefnidi ve sınıflandırmakla. Yani sınıflandırmış ve yok etmiştir. Ve tefsiruhu min evsa'it tefasiri. Tefsiri en geniş tefsirlerdendir. Fi mevdu'i ilmil kelam. Kelam ilminde en geniş tefsirlerden bir tanesidir. Kema ennehu fil ulumil tabi'iyyeti vel kevniyeti, nasıl ki o İbn-i Fahri Razi tabii ve kevni ilimlerde e, İmam-ı Celil'u nasıl büyük bir imamdır olduğu gibi. Fakat tekelleme anil eflaki, ki o konuşmuştur, hakkında konuşmuştur. E, feleklerden, burç, burçlardan ve anis semai vel ardi, gökyüzünden, yeryüzünden, vel hayvani ve nebati, hayvanlardan, bitkilerden ve fi eczal insan, insanın parçalarından, bir şeklin vasen, geniş bir surette. Ve garaduhu, peki ondan maksadı nedir? Nusratul hakkı, hakka yardım etmek. Ve ikametul berahini, delil getirmek. Burhan deliller getirmek ki ala vücudillahi teala, Allahu Teala'nın varlığına, azze ve ala, azze ve ala, yüce olan Allahu Teala'nın varlığına delil getirmek. Ve garadu ve reddu ala ehlil zeygi ve dalali. Bu sapma ve dalalet ehline reddiye yapmak için bunları böyle uzunca getirmiş. Tefsirül Beyzavi. Beyzavi tefsiri. Muellifu hâze tefsiri huvel alimul celilu eşşeyh Abdullah el-Beyzavi. Yüce kıymetli bir alim ki Şeyh Abdullah el-Beyzavi'dir. El-Muteveffa senete altı yüz seksen beş senesinde vefat etmiştir. Ve tefsiruhu yusamma envaret tenzil.
Tamam. Ve huve kitabun celilun dakikun latif, kıymetli bir kitaptır. Camiun beyner rivayati rivayeti ve dirayeti, rivayet ve dirayetin arasını toplayan bir kitap. Her ikisi var yani. Ve huve o Beydavi yukarriru açıklamıştır el edillete delilleri ala mezhebi ehli sünneti. Ehli sünnet mezhebi üzerine delillerini açıklamış. Ve huve o Beydavi hüccetun sebtun, yani sağlam güvenilir bir ilim kaynağıdır. Hüccetun bir hüccettir ve sebtun sağlam güvenilir bir ilim kaynağı yani. Ve kad iltezeme ve gerekli kılmıştır, lazım görmüştür kendisini en yehtime bitirmeyi kulle suretin her surenin e, sonunu bimaruye rivayet edilen şeylerle fi fadliha o surenin fazileti hakkında minel ahadisi. Yani surenin her mesela tefsirin bittikten sonra ayeti o konu hakkında hadis varsa o konu hakkında hadisleri zikretmekle kendisine lazım kılmıştır. Yani vecebe aleyha. Gayre enhu lakin diyor fakat o lem yeteharra es-sahih. Sahih olanları birbirinden araştırmamış. Ve lehu havaşin bu Beydavi için haşiyeler vardır. Adidetun birçok. Eşher ve en meşhurularından biri haşiyetu Şihabul Hafaci. Şihab Hafaci'nin haşiyesi ve haşiyeti Sa'di Efendi. Sa'di Efendi'nin haşiyesi de bunların en meşhurlarındandır. Tefsirul Hazin. Hazin tefsiri. Müellifu hâzâ tefsiri el-İmamu Abdul el-İmamu Abdullah İmam Abdullah bin Muhammed el-Meş Muhammed el-Meşhuru bil Hazin. Hazin ismiyle meşhur olan İmam Muhammed bin Abdullah'tır. Abdullah bin Muhammed'dir. Senete yedi yüz kırk bir senesinde vefat etmiş. Ve tefsiruhu yusemma lubabet tevil ve fi maani tenzil şeklinde bir ismi kitabı var. Ve huve tefsirun meşhurun, meşhur bir tefsirdir. Yani nasıl meşhur? Yani bil, bil me'suri. Rivayet tefsirinde, pardon dirayet tefsirinde meşhur bir tefsirdir. Tam tersi rivayet tefsiri olması lazım. Dirayeti okumuyoruz mu? E, rivayet yani bir rivayet tefsirinde meşhur bir tefsirdir. Beyde ennehu lakin diyor şu kadar ki beyde ennehu şu kadar ki la yezkuru senede senetleri zikretmez. Ve ibaretu sehletun la ta'qide fiha ibaresi bu tefsirin ibaresi kolaydır. La ta'qide fi içinde bir düğüm karışıklılık yoktur. Ve la gumusa bir kapalılık yoktur. Yani ibaresi seheldir. Böyle çokça zorlayan bir ibaresi yok. Ve lehu vulu'un ve tutkusa tutkuludur. O tefsir hazin sahibi bir tevessü'ü geniş yer vermeye fir rivayati vel kasas rivayetlere ve kıssalara geniş yer vermeye tutkuludur. Evlaha velaha aynı madde.
Ve kad yezkuru bazen fi tefsiri tefsirinde zikreder. Ba'dar rivayatil İsrailiyeti bazı İsraili rivayetleri zikreder ki liyunebbihe uyarmak için ya da uyandırmak için. Ala ma fiha o rivayetlerdeki şeylerde bulunan şeyleri kimin batılin. Yani o rivayetlerde bulunan batın şeyleri uyarmak için İsraili rivayetleri tefsirinde zikreder. E, Fe, Fesuq böylece zikrediyor. Fesuq zikreder. El kıssata tavilet uzun bir kıssa zikreder. Sümme yahkumu aleyha sonra onun üzerine hükmeder. Bir dafiye bil kezib ya zayıf olduğuna ya da yalan olduğuna hükmeder. Velakinnehu fi ba'dil ahyan ancak diyor bazı zamanlarda yeskutu anha orada susar, herhangi bir şey söylemez. Yani zayıf ya da yalan olduğu hakkında bir şey söylemez. Hatta yazunnul kari hatta yazunnel kari ta ki e, bu okuyucu zanneder ki enne hazi rivayete sahihatun. Bu rivayetin sahih olduğunu e, zanneder okuyucu. Ve bil cümleti genel olarak, özet olarak fe tefsiru hasenun rai'un onun tefsiri güzeldir, harikadır. Tabi şöyle olmasa, levla kesretu çokluğu olmasa mafihi içinde bulunan şeyler ki min kasasin ve rivayetin e, kıssa ve rivayetler ki la yahsunu zikra zikretmesi güzel olmayan rivayet ve kıssaların içinde bulunan kıssaların çokluğu olmasa bu harika ve güzel bir tefsirdir. Neden? La yahsunu zikra bunların zikri güzel değildir. Söylenmesi güzel değil. Likevniha daifeten ev mekzubeten. Çünkü bu rivayetler ya e, zayıftır ya da nedir? Ya, yalandır. Tefsirun Nesefi. Nesefi tefsiri. Pardon. Müellifu hâzâ tefsiri. Bu tefsirin müellifi huve Şeyh el-Alim, Şeyh Alim el-Zahid Zahid Abdullah bin Muh Ahmed el-Nesefi el-Müteveffa senete yedi yüz bir. Buralara geçiyorum çünkü anlaşılan şeyler zaten. Ve tefsiri yusama medariket tenzil ve hakaikat tevil ismiyle meşhur bulmuş. Ve huve tefsirun celilun. E, kıymetli bir eserdir. Mutedavilun yani elden ele dolaşan, meşhurun meşhur olup elden ele dolaşan bir eserdir. Yani hala günümüzde de okutulmakta. Sehlun kolaydır ve dakikun dakik bir eserdir. Yani az manayla öz şeyleri ifade eder. Yani bildiğimiz gibi ince anlamında değil. Yu'teberu itibar edilir bin nisbeti li bakiyeti tefasiri bir re'yi. Re'i ile re'i tefsirle geri kalan re'i tefsirlerine nispeten nazaran itibar edilir. Evceze tefsirin en veciz tefsir ve evsatahu en ideali olarak itibar edilir. Bu şekilde itibar görmüş. Kâle fi sahibu keşfu zunun Keşfi Zunun, Keşfi Zunun sahibi onun hakkında diyor ki Evliya Çelebi'dir. Ne demiş? Huve kitabun vasatun fit tevilat, tevilatlarda yani tevi tefsirlerde orta bir kitaptır. Camiun toplayıcıdır. Li vucuhul i'rabi, i'rabın vecihlerini vel kıraat ve kıraat vecihlerini toplayıcı bir kitaptır. Mutadamminun içermektir. Li dekaiki inceliklerini ilmil bedi'i, bedi' ilminin vel işareti ve işaret ilminin yani işaret tefsir ilminin inceliklerini kapsamakta, içermektedir. Muraşşihun süslüdür. Li ekavili sözlerini ehli sünneti vel cemaat, ehli sünnet ve cemaatin sözleriyle de süslüdür. Halin halidir. Min ebatili ehli, yani içinde yoktur. Min ebatili ehlil bid'i ve dalaleti. Dalalet ve bid'at ehlinin batıllarından, batıl sözlerinden halidir. Leyse bit tavilil mumil, ne çokça usanç verici bir mumil, usanç verici uzundur. Ve la bil kasiril muhil, ne de anlaşılmayacak kadar kısadır. Muhil normalde bozan, yani burada anlaşılmayacak kadar e, kısa. Hani şimdi bazı kitaplar çokça uzun olur. Ne dediğini anlamazsınız. Yani konu dışına çıkar, çok uzatır. Bazı kitaplar da o kadar kısadır ki yani bu sefer anlatılmak istenen şeyi anlatmaz. Bu ise az ve öz yani. Oldu mu? Tefsirün Nisaburi. Burası kalsın çünkü arkadaşlar burayı buradan sonra ta şuraya kadar bir ders yapmayı istiyorum inşallah. Allah izin verirse. Subhanakallahumma bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk.
يا ديمة خير وعطاء ويمام نقاء.